Gelecekle ilgili kaygılarınız var mı?
Gelecek mi kaldı? Hayat bitti, Türkiye bitti.
Amcam, gelecekle ilgili çok büyük kaygılarım var.
Evet, var.
Bu yabancılar ülkemizde çok olduğu için ondan kaygılıyım.
Şu an kötü gidiyor. Elimizden veriyoruz, ayağımıza dolanıyor. Hesabı böyle oluyor.
Gelecek hiç iyi şeyler getirmiyor.
Yok.
Hiç mi kaygın yok?
Vallahi çok var ama.
Ne gibi mesela?
Vallahi yarına çıkacağımız meçhul, para çok şey arttı ya.
Ya bak.
Cevap vermiyor olabilirler.
Vallahi bence herkes devletten korkuyor. Yeni yasa çıktı ya. Büyük ihtimalle onunla alakalı olabilir. Konuşmaya korkuyor insanlar.